Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Enva'ul mecaz, mecazın çeşitleri. Cemil Cam'ın şer'i, Bedrut Tali'in dersi, mecaz bölümü. Kad yekunul mecazu min haysul alaka. Alaka bağlantı var. Müşebbeh müşebbehu bihi arasında bir alaka vardır. Bir şekil birbirine benziyor. Kel feresi li suretihil menkuşa. Bak divar üzerinde nakışlanmış bir at var. Hâzâ feresun diyorsun. Ne bak? Atla ne bak? Şeklen benziyor ya ondan. İki, sıfe zahire. Kel esed li racülü şüca'a diyorlar. Şecaatli bir erkeğe esed diyorlar. Dune raculil ebhari. Ebhar demek böyle koltukların altına koku geliyor. Şimdi bu vasfı meşhur değildir, zahir değildir. Li zuhuri şecaati dunel bahari fil esedil müfteriste pis koku esette meşhur değildir ama esette vardır. Bir de adam çok kokuludur. Yanına yaklaşılmaz. Ra'eytu eseden diyemezsiniz. Arapça uygun değildir. Ev bi'tibari ma yekun fil müstakbeli kat'an. Bil müşarefe diyorlar. Mecazi bil evl diyorlar. İki tane ismi var. İnneke meyyitun. Bak inneke meyyitun hele ölmemiştir. Benim bildiğim bu arkadaş buraya yanlış misal veriyor. Meytun ölmüş. Meyyitun hareket ediyor, ölmemiş. Kur'an bile kullanıyor. Ev zannen kel hamri lil asiri. Zannediyor ki gelecekte bu asir, asir yani o üzümün suyu hamir olur, içki. La ihtimalen kel hurri lil abde la yecuz. Yani abde hür demesi o da ihtimal olabilir ki azat eder. Ama bi'tibari ma kana qabl kel abdi limen utik limen ataka tekaddeme fi meseleti iştikakta bu gitmiş itibari makan yani istishab yani madi. Bu diyor iştikak bölümünde geçmiştir. Bir de ve bi dıddi. Bak tesmiyetu şey'i bi dıdd. Adam kimliği taşıyana küfür diyor, sen kimlikçi diyorsun. Adam kaderi inkar ediyor, sen kaderi diyorsun. Buna tesmiyetu şey'i bi dıdd. Kel mefaze lil beriyetil mühlike. Mefaze Ne diyorlar Araplar? Mefaze ise fevz yeri, kurtuluş yeri. Onu ta böyle bir dağlara kullanırlar, insan orada ölür. Mühlike bir yerdir. Ama sen öyle yerlere mefaze diyorsun. Mesela şifasını buldu, Türkçesi böyle. Halbuki hastalığı buldu. Öyle değil. Niçin hastalığı buldu deme yerine şifasını buldu? Tesmiyet-i şeyi bir ismi dıddır. Mefaze eddattandır. Kur'an'da eddat diye kavramlar var. Bir kavram iki zıt mana. Kuru gibi. Asas gibi. Vera kavramı gibi. Vel mücavere. Bir tesmiyetü şeyi bir ismi ciranihi. Komşusunun ismi neyse o isim onu almış. El caru yuhazu bi ismil cari. Bazen komşunun ismiyle belaya girersin. Kimle beraber isen öyle anlaşılır. Mesela kerraviye lizzarfil ma'il ma'ruf. Asas raviye demek sunun kovası demektir. Küp demektir. Tesmiyeten lev bi ismi ma yahmiluhu min cemelden ev bağıl ev himardan almış. Şimdi raviye asas küpün ismi oldu. Suyu taşıyan deveye raviye diyorlar. Onun komşusu ya, beraber ilişki var ya. Ve ziyade. Leyse kemisli şey kaf zaide sayarlar. Size dedim ya, Kur'an'da ziyade ile eksik yoktur. Fel kafu zaide diyorlar. Ben katılmıyorum, daimen söyledim. Ve illa fehiye bir mana misildir. Yekun lehu teala misil sayılır. Ve huve muhaldır. Kastu bi hadel kelam nefyül misilidir. Nefyuhu. Nefyül misil. Ama biz ne diyoruz? Leyse kemislihi şey'un. Allah'ın mislinin misli dahi düşünülmez. Misli hay hay düşünülmez. Kafzaide değildir. Ve noksan ves'elil kariye ehlil kariye. Burada ehl noksanmış. Bu bir usluptur. Ey ehlel kariye fakat tücuvvize tuvussi'a bi ziyadeti kelime ev naksiha. Bazen kelime mecazen fazla gelir. Bazen mecazen eksik gelir. Ve in lem yestuk ala haddül mecaz sabık. Okuduğumuz mecaz tarifi buna gitmese de mecazen gelmeyebilir diyor. Bazen ziyade, bazen eksik. Katılmam. Size dedim katılmıyorum.
Ve kile yesduku aleyh. O tarif buna da sadık gelir. Haysu üstümile nefyu mislil misli fi nefil misilde kullanılmış. Bu leyse kemisli de böyle. Sualul kariye fi suali ehlil kariyede kullanılmış. Leyse zalimil mecazi fil isnad değildir. Mecazi fil isnad benel emiru el medine. Ama emir yapmamış. Buna mecazi fil isnad. Mecazi lugavi var, mecazi fil isnad var. Ve sebebi lil musebbeb için kullanılır. Bu da mecazi mursel kısmındandır. Nahvu lil emiri yedun. Yed sebeptir asas. Burada ey kudretun diye bizim Eş'ari Maturidiler yed mana kudret manasını vermişler. Zikru sebebi iradetül musebbebi ki kudrettir. Fehiye musebbebetun anil yedi lihusuliha biha. Kudret yedle olur. Genelde kudretler yedle olur. Güç. Vel kullu lil ba'd. Bu da mecazi murseldir. Yec'alûne asabi'ahum fi âzânihim. Asabi bu hepsidir. Bu parmak asabı. Asabı hepsi kulağa girmez. Enamildir. Enmüle, ünmüle. Ünmüle baş parmak. Türkçesi ne diyorlar buna? Arapça ünmüle, Türkçesi baş parmak. Şimdi baş parmak kulağa giriyor. Ama Allah niçin usbu dedi? Allah niçin ünmüle demedi? Mesela yec'alûne ünmületehum fi âzânihim demedi. O kadar ki karşıdaki haktan nefret ediyor da az kaldı parmağını dahi sokuyor kulaklarına. Kur'an'ın belagatini anladınız mı? Vel müteallik bi kesillah lil müteallak için. Bak zikrül müteallik iradetül müteallak. Bu da mecazi murseldir. Hâzâ halkullah. Halkullah nereye mütealliktir? Mahluka. O müteallaktır. Halkullah müteallik, mahlukullah müteallaktır. Raculun adlun adil gibi. Adil mana adil geldiği gibi. Ve bil ukusi. Bunların tam tersi. Bak bil aksi demiyor. Bil ukusi. Cem'ler. Ha. Müsebbebli sebep içinde gelir. Mevtli marad-ı şedid için kullanılır. Lenne müsebbebin lev adeten genelde ölümcül hastalık insanı öldürür. Öldü öldü diyor ama hala ölmemiş. Yani büyük hastalık demektir. Vel ba'd lil kul filan yemliku elfe ra'si minel ganem. Ama res dedi. Ganemin re'si olmaz ki tüm bedeni var keçinin. Res burada yine tüm keçiden kastediyor. Zikrül ba'di iradetül kulli. Vel müteallak bi fethi lil müteallik için. Bi eyyikumul meftun. Bak meftun müteallaktır. Burada fitne kastedilir. Tam tersine eğil fitne. Ve lehum. Evet. Kum kaimen yani kum kıyamen demektir.
Ve ma bil fi'li ala ma bil kuvve. Bak mesela muskir lil hamri fi denni. Hamr dende küp, den küp demektir. Küp, sirke, sirke küpü. Onun içindeki hamre muskir diyorsun. Ama muskiri bil fiil değil. Muskiri bil kuvvedir. Velhasıl kelam, bugün enva'ül mecazı söylerken alaka meşhure, zahire olması lazım. Şekilde birbirine benzerler ve benim bildiğim bu derste mecazi bil murselin kısımlarını anlattım. Bugün dersimiz zikrül ba'di iradetül külli, zikrül külli iradetül cüz'i gibi sebep, müsebbep vesaire mecazi murseldir. Osmanlı uleması bu konuda güzel eserler yazdıklarını bu kadar ifade edebilirim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.